Arada arkadaşımın YouTube kanalı var.
Yo, I'm gonna, yo, I'm gonna beat your ass.
Abone olabilirsin.
Yo, come here, so I can.
YouTube arkadaşımın YouTube kanalına abone ol, tamam mı?
Making my way downtown, walk,
Mm.
walking fast speed.
YouTube YouTube kanalı YouTube kanalının adı
Oh!
Guys, how to complete this?
e, Emir Vlog, tamam mı?
I don't know.
Ney? Ney? Senin de mi kanalın var? Tamam.
What language is this? What the hell?
Yani abone olmayı unutma. Abone kasmaya çalışıyoruz.
And I'm home by bound.
Efendim?
Na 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 na.
Üç parmağım var ya zaten.
It's fast and I'm home by bound. Na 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 na.
Ha şey e, çelik kapıya
This is fast. Come on. Ah! Na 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 na.
Kanka bak ilk önce gitsin canavarlar, ondan sonra çıkar Furkan, tamam mı?
Hey, come here, come here, come here, you, come here, come here.
Ya sen bir git, ben Furkan'la konuşuyorum.
Bro, why are you always chasing me with the monster chasing you?
Hadi. Bir, iki, üç, Bismillah.
Nah. Ohio Ridge, Kaisana. Ohio Ridge.
I'm just taking <laughs> and I don't.
Furkan. Furkan geliyor Furkan. Furkan senin ben. Furkan. Furkan iyi kaçtık ama. İyi kaçtık ha. Evet, canavar gitsin de canavar bekliyor. Canavar, canavarın ayağına sarılmışlar ya.
What's that? I'm gonna be
Canavarın ayağına sarılmışlar, bacağını bekliyorlar babası gelin.
What is? Oh.
Sonra öldürüyor.
Holy crap! Um, I'm a
Ölmeyemedim. Az önce ben bayağı dışarı çıktım ha. Bayağı bayağı çıktım zaten kanka.
I'm stuck
It's my
Sa- sarı beni kovalıyordu, hiç ölmedim.
in the wall.
Sarı beni kovalıyordu.
Hey guys, who's happy that they finally fixed Scary Baboon?
Bir, iki, üç.
Na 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 na. This is past and I'm this is past.
Bir, iki, üç. Bismillah. <laughs> Geri sayım yapıyorum, Bismillah diyorum.
Bro, leave me alone.
Bro, please not
Vay böyle nane.
because that's how they get faster.
Adı ne? Trans olmuş. Benziyor. Hadi. Bir, iki, üç.
Who's happy that they fixed Scary Baboon?
Boy. Babam.
John Foley.
Oh, I think it's freaking lagging, actually.
Mama's
Hi, little boy.
Buenos días.
What? Oh, oh God, run for your fucking life.
Okay, that.
Um,
Furkan ne? Furkan. Sana bir şey söyleyeceğim.
What is going on?
Biz, benim tanıdığım bir tane arkadaş var, sesin ona benziyor.
Yo, red, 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 red.
Adı da Gıbraç. Parmağını... Ya ne bileyim. Ya ne bileyim. Hani... Hı. Niye çıktı? Bekle bir. Bekle. Heh, taktı. Hadi bir, iki, üç, bismillah.
I saw God, bro.
Bekle.
I think the monster's faster.
Me, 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 me,
Chat, they're stealing my idea. They're stealing mine.
Wow, wow,
me,
Ah!
me, me, me.
Banana, banana, banana.
Tony Stark. Tony Stark.
Ah, that's all fine. I fuck my bitches.
Lan uçtum.
Man, fuck.
Backrooms.
Oh, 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 oh. Man, fuck you, fuck you guys. Fuck you guys.
Kapıyı açın lan. Kapıyı açın X'ler. Kapıyı. Wow. Oh,
Bro, shut up.
My God.
Ah! Guys, that was scary.
Hey, Red, stay still. Red, stay still.
Guys, I died. The jump scare was like the scariest thing ever. Bro, Red, stay still.
Jaden.
No, fuck you.
Red, stay still.
God.
Jaden.
Damn.
I just died to the scary monster in the back rooms, but I wasn't really that scared.
Come and get me.
And I'm running pretty fast.
And you're lesbian.
Don't ever go behind
What are you so stupid?
Man, fuck!
Idiot!
Fuck!
Lock it, lock it, lock the door, lock the door.
Lock my fucking mom.
Lock the door. Close the door, close the door, close the door.
It's super laggy. Man, shut the fuck up, you ass pussy nigga.
Close the door.
Okay, yo black nigga.
Ha oğlum geldi ya. Geldi işte, bizde sorun
Guys,
Pussy ass nigga.
yok.
what you do?
So let me stick a ball
One more
Back the fuck up.
in your body.
time, one more time.
Not gay. I told you he's gay. I told you he's a gay nigga.
Please. Oh my God.
Ah.
Yine ölmedi ya. Koskoca Backrooms karşımda. Koskoca, koskoca, koskoca. Ya ben, ben her şeyi geçtim de bu flamingolu, boya kafalı ne yapıyor ya?
What the fuck? What the fuck? What the fuck?
Fuck you.
Motherfucker!
Oğlum sen Godzilla mısın?
Bang, bang, bang.
Part of a child.
Hadi çıkar. Çıkar.
Bang,
Furkan,
What the fuck are you
bang.
Furkan.
doing here, bitch?
Furkan, hadi çıkalım.
Mm. Bang, bang, bang.
Look behind you.
Furkoş.
Mm.
Dumbass.
Aç. Aç. Aç.
Look behind you, dumbass. Bye-bye. I'm fucking stuck.
Ya bunlara sinir oluyorum işte.
Open the fucking door.
Furkan kalacak orada. Furkan.
door.
Don't, don't open it!
Man, shut the fuck up, you bitch ass nigga.
Furkan. He?
Shut the fuck up.
Man, let me off. Flipping stupid Carlo.
Ah,
Nasıl yani?
Let me off.
man, fuck you, man, fuck you, man, fuck you.
Man, flip you, man, flip. Man, flip you, stupid.
Yo, who wants to be a black nigga like me? Raise your hand.
Shut your flip mouth up, boy.
Kola.
Man, shut the fuck up, you bitch ass nigga.
Mm. Mm, you shut the flip up.
I have to press it.
Yeah, shut your bitch ass up, bitch, bitch, bitch.
I don't want to hear you, stupid.
I'm out this place. I'm gonna fuck your mom now.
Stupid.
Heh, tamam oldu.
Yeah, I'm, we're not letting you in.
Efendim?
No.
Back the fuck away from the door.
Benim adım mı neydi?
No.
Benim adım Baturan.
Flip to no, boy.
Ee, arkadaşımın adı da Emir.
I'm not opening the dang door.
Good boy. Come here, bitch.
Tamam. Hı.
I'm gonna go fuck you.
Are you so dumb?
Okay, fuck you. Fuck you.
Are you so dumb?
Ya,
I'm going to fuck you.
Are you so dumb?
Hey, you have a gun, bitch.
Are you so dumb, stupid?
ben hem
No, boy.
hatta bir kere öldüm.
Go fuck your mom.
Dört hakkım kaldı bu arada.
I'm done.
Bir kere ölmüşüm.
Fuck you.
Mm. Flip you, stupid. I'm not opening the dang door for you all.
Ya. Ya kanka dört hakkım var zaten ya.
Flip, no, no. Flip to no.
Hadi ya.
Don't open the door.
Open the door, bitch.
Kanka. Koskoca Backrooms karşımda.
Shut up.
Monster, bro.
What the fuck? Man, shut the fuck up! Man, shut the fuck up!
Aynen. Lan adam araya sıkıştı.
I hear something, I hear something. What is that?
Götüme sıkıştı.
What is that sound?
Bak kapatmayın. Doğru kapatmayın.
Do have a don't have a nice mustache.
Where are we going?
So little flip at you.
Mal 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 mı? Ne diyorsun?
You want to start to flip up before the monster ever comes and hear you, stupid.
Sen ne yapıyorsun? Sen rapçi misin? Rap. Piknikçi adam.
I'm hearing cave noise. I don't like this. I don't like this at all.
Hello Neighbor'da adam.
Who was that?
Adam adam hacker maskeli. Ama cidden maskesi hacker.
What?
Ama biz cidden bu adam hacker. Şifreler var. Adamın yeşil şifreler gözüküyor ya etrafında.
Hey, flip left. Oh, wait, wait.
Kapatın gelen bir
<laughs> We're leaving him.
Yo, what? I'm the heck boy. Oh no!
der gelir ben. Çıkıyorum ben. Lan ben çıkıyorum.
Meow, meow, meow.
Oh shoot. Open up, open up.
Geliyor, geliyor. Açın, açın, aç.
Oh,
What is that? What is that?
Oo.
Yeah. What is that?
Okuldan gelmiyor.
Luffy! Luffy!
<laughs> What is that?
Luffy, go jump.
Ready?
Adam uçuyor cidden.
<laughs> Come on. Get the monster.
Uçuyor ama cidden. Kayboldu oğlum şimdi de. Adam uçtu kayboldu. Değil mi Emir? He? Neyse ben çıkıyorum. Haberiniz olsun. Ya hayır ya lütfen. Çıktım zaten. <gasps> Canavar kovaladı. Canavar, canavar buradan gelecek. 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 Ne oluyor? Birisi ölen var mı?
Mother father.
Yok galiba. Geliyor. Geliyor canım.
Guys, run. My Messiah. Oh Lord, I need you. Would you put my together?
My color.
I searched the world to my hand to find out your ways, baby. Uh, uh, your ways. What's up? What's up?
Freddy! Hey, do you wanna know?
Burada mı?
Hey, do you wanna know what Fred's real name is?
Yoksa da.
Fred's real name is called Freddy.
Bütün herkes orada. Ben de oraya gidiyorum. Ama cidden bütün herkes orada. Ben de oraya gidiyorum. Çünkü ya
Bitches La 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 lollipop.
I'm back. Geliyor. Geliyor. Geliyor.
Guys, run!
Me. A.
Dead.
Oh, no.
I'm you do
I'm busting!
No, no.
Yes! Yes, I'm busting!
I'm timming.
A, A, C, B, C.
One, two, three. Ready?
Ve canavar.
Miku Miku Pi. Pass it.
Woody, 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 Woody. Çaprak. Muzlu adam, muz adam. Muz adam
Where is it?
Mother.
lazer atıyor.
What I'm waiting for? No! It's been a long time since I've been in this
Uh, you're so bad. I bet you can't even hit me.
Tam ölüyorum ben o zaman.
room, bro.
Öleyim mi?
I bet you can't even hit me, buddy. You're so bad.
on dakika var.
Well, me,
Oh, I died.
Ah.
<laughs>
Bak.
So I'm here.
Ben başka bir oyuna giriyorum. Ben başka bir oyuna gidiyorum. Bay bay. Giriyorum şu an. Basıyorum bak bas. Bas.
Ruby,
Arkadaşlar yemin
Daddy,
Çık.
Pass him. Pass
Çık. Çıktım. Çıktım. Hmm.
Oh.
Şaka şaka çıkmadım. Çıkmadım oğlum çıkmadım. Babanı sıkırı babanı sıkırı sıkırı babanı sıkırı babanı Furkan Furkan sıkırı babanı Furkan Furkan sıkırı babanı Furkan'ı Furkan'ı sıkırı babanı
It's tobacco rooms.
Furkan'ı sıkırı babanı.
Ground is cheese balls. The ground is cheese balls.
What the freak is that?
Gel seni kucağıma
The ground
I did that
alacağım.
is cheese balls, everybody.
legit. Everybody lower down the volume.
The ground is
It's
Nigger
cheese balls.
naturally loud.
nigger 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 nigger.
You eat cheese balls.
Um, here what?
The ground.
Huh?
Bir dakika.
Woo!
Look at my name.
Canavar herkesi. Canavar olduğu yerde duruyor.
I have my volume
One, two, three, ready?
Ankles. Ankles. Ankles.
Don't touch me, you stupid.
Hi.
Get me out.
Hey, you.
Officer, oh, ich bin stuck.
You won't move, guys.
Ya canavar çıkmıyor ki ya.
You Ankles.
Ja, warte, ich bin.
Nobody. My monkey.
Not gonna move.
Ankles.
Guys, just die already. Come here.
Yes.
Guys, everybody's, everybody's running. Yo, get distracted, Leafy. Yo, Big Daddy, get over here, boy.
Everybody run.
Ah.
Run.
I want you to come.
Canavar hala yakınımızda ama.
Hey, Leandro, ich bin hier stuck.
Buradan gelecek, buradan.
Bye.
Hello.
Somebody get me. Can somebody be my best friend?
Hello. Hello. I'm stuck, bro. Help me.
Ben döverim ha.
Oh no.
Guys, can somebody be
No, I
Son anda
my best
I I broke my
kurtardım vallahi.
friend?
hand.
Help me, bro.
Oh, wow.
Oh my god. What is this? No, no, what is that?
Beklerim.
What is this? Hey, you, can you be my best friend?
Is this the back rooms?
Can can you be my best friend?
Or some stuff?
Okay, okay.
Guys, what is this?
Bak.
What? Is this the back Oh, heck no.
Can, can you be my best friend?
Heck
The Temu backrooms, bro.
Kanka neyse gel biz gidelim ya.
Come on, let's, let's go, best friend. Because I have sticky hands.
Nerede yaratık?
Where's my monster?
Suck my dick. Come on, come on, best friend.
Nerede lan bu ip ince kağıt kadar?
One, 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 one.
Sonra süren kafa kadar ne bileyim upuzun canavar. Bu bunu ben başlangıçtan almıştım.
You need to do a wall jump. Let her get distracted and go after me.
Hey, where's the blue? Oh my god, bro.
Ba
Oh, my bro.
Hey, where's the blue one?
Bize böyle lan nereye gidiyorsun?
What?
Bro, go, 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 go.
Gitmiyor.
Say my bro.
Ben niye kahverengi?
I is always
Eee?
ba ba ba
Oh, buddy.
Ben şu an Batu değilim ben.
ba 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 ba.
Şu an Emir'im ben.
Eyes.
Batu versene.
I'll handle it.
He's after
Buddy.
my brother.
Black. Bro, just die, bro. Stop caring.
Yeah.
Lan vallahi kaç. Furkan kaç.
Do you know how to get? Do you know? Do you know how to get off?
Kaçabildik.
Tung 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 tung
Artık beni bırak ama ya.
Do you know how to get?
tung sahur.
Okay, okay, I'll go really fast. One, two,
Nerede lan? Three.
I don't know this shit.
ready?
I don't know if you can get it, but
Hey, watch out!
I don't know how.
Oh no!
Great, you are supposed to end
Bir.
Я не был еще.
the video.
Good job, bro. You almost died at that point.
Ben ben çocuğum artık.
По-другому, я в другом был.
Ben artık çocuğum, tamam mı? Ben artık çocuğum ha.
The bananas, the, the bananas, do it!
Banana.
Ne yaşıyorsunuz? Göz?
What's up?
Göktuğ hep çekil.
Look at me.
Oh, man.
Oh, why me?
Go!
Guys,
Why?
come on.
What's up?
Buraya gel lan. En kötü
Buraya gel. Waka, waka, waka.
Oh! Ne? Bir anda İngilizce konuş. Bu neydi lan?
Run, the blue monster's coming!
Ben birini gördüm burada.
А что за Нам твой тоже бьет.
Ya.
А что там? Что это такое хади-вади? Что за хади-вади?
Let me know if you want.
Ya. Sen, sen ne yaşıyorsun acaba? Allah Allah. Ya ben gördüm tak.
I'm a two.
Ya şurada bir tane çocuk var. Çığlık atıyor. Duyamıyorum hiçbir şey ya. Bir şey duyamadım hiç. Bir şey dediysen dedim.
Stay, stay.
Lan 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 lan.
Wait, what?
Erdem Goku olmuş.
Bro, how did he kill me, bro? I swear.
Go all the way back. Go back.
Uh, R.
Erdem.
R, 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 R.
Ya.
I love cheese balls.
Где закулисье?
Ya.
That's hard.
Ya hiçbir şey duyamıyorum.
I was being chased by both of
Hiçbir şey duyamıyorum ya.
Cheese balls.
Hiçbir şey duyamıyorum. Sesi fulledim.
Oh, We're, we're on cheese balls.
Alo.
You reflected!
We're on cheese balls, guys. We're on cheese balls.
Of.
They're good.
Arkadaşlar. Kanka ben konuş. Ha. Ben ben se Tamam vurma bana bir.
I mean, uh, I want to see the monster.
Biraz ailecek sor. Ya çekilir misiniz biz? Ya
Um, I'm
hanginiz gerçek bu ne?
gonna go this way. What the frick?
Tamam tamam tamam. Adını değiştir bence. Bence de. Ya açın kapıyı. Ya ne? Ne kaldı? Daha hiç ölmedim. Biraz daha var. Önce hepsini
No,
No, I did three sixty over the monster.
we man.
How did I die?
Oh my gosh, a monster.
<laughs>
Oh, I didn't know there was.
Why are you closing it?
Hey, there's not nice.
Somebody take this basketball and dunk it on my back.
Yo, one,
Red, dunk.
Oh my God, I'm close.
Open the door.
Don't peek, peek. Can you dunk this in my
Y'all trying to get us killed? Stop.
Please stand up. On the Slim Shady, yes, I'm the real shit.